Dini devlet, mülkü millet, i'la kelimetullah uğruna fedai can ederek rahmeti rahmana kavuşan şehitlerimizin derecesini âli eyle ya Rabbi. Şefaatlerine nail eyle ya Rabbi.
Mensubu olmaktan gurur duyduğumuz Jandarma Teşkilatımızın kuruluşunun 186. yıl dönümünü kutlamanın mutluluk ve heyecanını paylaşmak için bugün düzenlediğimiz kahvaltı programına hepiniz hoş geldiniz. Vatanımızın bağımsızlığı, milletimizin huzuru ve geleceğimizin teminatı uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizin kıymetli emanetleriyle bugünü bir ve beraber paylaşıyoruz. Peygamber Ocağı Jandarmamızın bugünkü mütevazi sofrasında yer almak, bir araya gelmek aslında sadece bir davet, bir yemek değil, kalplerimizin birliğini, mukaddesatımız bildiğimiz değerlerimiz, ezanımızla sembolleşen inancımız, bayrağımızla sembolleşen vatanımız uğruna canlarını veren şehitlerimize olan sonsuz vefamızı ifade etmenin de bir vesilesidir. Başta Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ulusumuzun birlik ve beraberliği için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin ve ahirete irtihal etmiş gazilerimizin Allah mekanını cennet eylesin.